Merhabalar herkese. Sinbo tarafından göndermiş olduğum yaklaşık bir sene kullanmadan, daha doğrusu iki ay bile kullanmadan, iki üç ay bile kullanmadan alttaki, nasıl izah edeyim, sorunu vardı çaycımın. Sürekli kaynatıyordu, kaynatmasını kesmiyordu. Sadece bana alt tarafının gelmesi gerektiğini söylediler. Üstteki cam olan kısmı veya kapakların falan gelmesini gerekmediğini söylediler. Ve P T T kargo ile göndermemi istediler. Daha sonrasında arasında aradan belki bir yirmi gün falan geçti. Herhangi bir bilgilendirme mesajı almamıştım ama bugün, daha doğrusu dün değil evvelsi gün bir bilgilendirme mesajı geldi. P T T kargoya e, kargonuz teslim alınmıştır diye. P T T, P T T kargo tarafından. Şurada bir evrak var. Artık tamir edip de mi gönderdiler, ne yaptılar? Tam bir bilgi de vermediler ama sanki bana yeni bir evrak, yeni bir affedersiniz, yeni bir cihaz göndermişler gibi geldi. Şöyle tekrar döndürdüm, dolaştırdım. Burada irsaliyesi vesaire. Burada ne yazmış? Sinbo elektrikli çay S T M elli sekiz on iki sıfır T L demiş. İlk teslim yirmi üç, son teslim vesaire. Muhtemelen bunlar bana sıfır bir tane Sinbo gönderdiler diye tahmin ediyorum. Eskisini tamir edip aynen aynısından sıfır bir tane göndermişler. Yine üstü cam. Elimde iki tane cam şey kalmış oldu. Elektrikli çaycı göndermiş oldular. Sanırım sıfır kilometre. Burada bir şey yazmıyor. Burada zaten eski ürünüm de aynı böyleydi. Bu şekildeki ürünü sıfırlayıp da göndermişler, yenilemişler. Teşekkür ederim Sinbo'ya. Sonuçta hizmet hizmettir diyeceğim ama aa, sıfırlamamışlar tam olarak. Muhtemelen sadece alt kısmını sıfır göndermişler. Üst kısmı, üst cam olan kısmını göndermemişler. Cam sizde mevcuttur gibisine düşünerekten ama kapağıyla mapağıyla ve alt tarafın, alt tarafın sıfırını, tamiratsız sıfırını göndermişler benim anladığım. Çünkü dibinde neler vardı? Benim kendi el yazımla yazdığım şeyler vardı ve dip tarafı bunun kireçliydi tabi. Kireç falan görünmüyor şu an. Sıfır mı diyeyim ben bunu? Tabi ya, sıfır. Herhangi bir şeysi yok. Ama çok da böyle sıfır derken Tamir edilmiş de gibi böyle bir şurada bir vida görünüyor. Bunlar falan böyle görünmüyordu. Muhtemelen ya da bazı eskilerle yenileri birleştiriyor tarzında bir şeyler yapıyor olabilirler. İçine bundan falan da koymuşlar. Hepsini uyduruk kaydırık. Yoksa hani yeni bir tane yeni bir tane ürünün mesela şu alt kısmını falan da göndermişler. Ha, bu benim eski ürünün şeyi galiba. Neyse, bir şeyler yapmaya çalışmışlar kendilerince de sıfır, yani tamamen bir ürün göndermemişler. Bu kadarlık bir garanti kapsamı varmış demek ki bunun, yani bir şeyi sıfırlarken sadece alt tarafını sıfırlamışlar. Üst tarafıyla alakalı bir şey yok. Ben de sorunumu şöyle yazmıştım galiba. Faturasıyla beraber göndermiştim. Şu şekilde Sinbo Teknik Servisine işte sorunum şudur: sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi tarihli yedinci ayın dokuzunda göndermişim. İşte fişimi falan göndermişim. Vesaire vesaire. Bize gelen ürün bu. Alttan açıp kapatıyorduk. Yalnız şurasını anlayamadım ya. Bir de böyle şey, bir de bunun kapağı falan. Neyse. Alt tarafını gönderivermişler işte. Bu da bunun kapağı mı diyeceğim. Evet, onun kapağı. Üst taraftaki camı da kendimiz kullanırız. Peki. Yine de teşekkür ederiz Sinbo, ne diyelim. Yani camını da göndereydin iyi olurmuş. Madem sıfırlıyorsun ürünü. Altını üstünü her tarafını sıfırlayaydın bari yani. Uğraşmazdık tekrar tekrar. Ya da ne bileyim. Neyse. Diyeceklerim bundan ibaret. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sinbo'nun yetkili servisi de bu şekilde hizmet veriyor diyelim. Güle güle, bay bay. En azından e, garanti kapsamında herhangi bir ücret bedeli, kargo bedeli almadan gönderdi.